Arkadaşlar günaydın. Kırmızı yakışmış bana arkadaşlar. Telefonum çalıyordur. Çalmıyormuş. Şu var ya, şuradaki şuradaki da bir buçuk haftadır, iki haftadır burada ya. Gerçekten yani git artık. Kremlerimi vesaire sürdüm arkadaşlar. Güne hazırım. Ev kombini. <laughs> Şimdi Nilda'yı aldım. Eve geldik arkadaşlar. Aynen böyleydim dışarıda. <laughs> Güzel oldu ama bu kürkü sevmeye başladım birkaç kere giydikten sonra. Neyse, misafirlerim geliyor, yoldalar. Ben alışveriş yapmıştım çıkmadan önce. Onlar masanın üstünde. Ee, Nilda benden yılbaşı pastası istiyordu. O yüzden pandispanya sipariş ettim. Ama internetten sipariş edince böyle oluyor. İşte ben bunun gramajını falan ne bileyim büyük sandım. Minicik bir şey geldi. İşte meyve bir şeyler sipariş etmiştim. Sebze falan dolapta. Şunu mu çok merak ediyorum. Çünkü başka marka denedim ama bu markanınkini denememiştim. Dubai çikolatası. Bunu deneyeceğim. Bir de kargo gelmiş. Kargo ne geldi bilmiyorum. Denebunu nokta com'dan şöyle bir paket gelmiş. Bakalım ne gelmiş. Açamıyorum ki. Vay, çok güzel bir paket. Arkadaşlar şöyle içini göstereceğim. Şuradan şöyle açılıyor. Nilda'nın çok hoşuna gidecek bir şey. Şöyle bir banyo gibi bir şey var. Nilda baksana.
Hani aa, ya çok tatlı ya, bana ver bunu.
Günlük bakım hassas ciltler için saç ve vücut şampuanı. Bunların hepsi sana yılbaşı hediyesi oldu Nilda. Bu da yirmi dört saat boyunca nemlendirir, korur. Bu da cilt bakım kremi arkadaşlar. Kısır yaptım, bir şeyler atıştırdım. Biraz böyle enerjim kendine geldi. Ee, şu ışık, şu yıldızlı ışıklardan arkadaşlar bir paket almıştım. Size göstermiştim bir önceki videoda. Yetersiz geldiği için ikinci paketi ekledim. Şöyle şimdi bunu böyle şeye geçireceğim. Ne o, kornişe geçireceğim. Çünkü buna şey taktım. Böyle korniş aparatı taktım. Korniş aparatı da aldım. Bunu size göstermedim sanırım ama şöyle korniş aparatı. Şimdi bu yıldızları da takacağız. Çok güzel olacak. Değil mi Nilda?
Evet, evet, evet.
Nilda da minik banyosuyla oynuyor kızım. Nilda'nın yılbaşı hediyesi.
Aynen, Nilda'nın yılbaşı hediyesi.
Ne var onun içinde gördün mü?
Şey var mı? Ee, ne diyorlar?
Ondan var aslında da nerede hiç bilmiyorum.
Şimdi bakayım.
Aa, teşekkürler.
Rica ederim. Güle güle kullan.
Ya neymiş ne o Nilda?
Beğendin mi Nilda?
Evet beğendim.
Rica ederim. Güle güle kullan.
Çok güzel.
Ne?
Dedim şimdi biz pasta yaparız falan ya. Dedim o da yapsın. <laughs>
Wow, pasta setinde var artık bakıyorum Nilda.
Hem de pembe pembe aldım, sen pembeyi seviyorsun diye.
Bir şey diyeceğim, ondan şu anda bulamam ama aa buldum.
<laughs>
Bulamam ama.
Karar seviye yaptım.
<laughs>
Anne, beni eğittiğin için teşekkür ederim.
Ya şu yıldızları tek tek şöyle biraz düzeltmemiz lazım.
Bir şey diyeceğim, çok güzel.
Bu dağınık kalsın mı?
Bak şu mesela, şunlar niye böyle?
Aç istersen onları. Açayım mı sana?
Ben açarım.
Sen açar mısın?
Gel beraber açalım.
Bunlar birini bulanmış galiba.
Tamam.
Çok güzel.
Oraya bir tane şey lazım.
Dur bakalım.
Dur sana şey vereyim bir tane ben. Şunda.
Buradan açılıyor bak. Aa, çok güzel.
Şöyle geçiriyorsun böyle kapatıyorsun.
Kocaman hem de Nilda.
Tamam.
Kocaman, keşke tezgah da olsa.
Değil mi? O zaman bir dahakine sana tezgah
Değil mi?
Aynen.
alayım.
Alır. <laughs>
Bak. Buradan açılıyor.
Aa, geçiremiyorsun ki onu.
Çok güzel ama içinde şekerleri de var.
Sonradan geçmez ki o.
Aynen.
Fark etmedin şekerlerini değil mi?
Geçti mi? Geçmez.
Aynen tamam.
Evet.
Ya bendeki aptallık seviyesine bak.
Bak. Ay pastaya bak Nilda.
Evet.
Bıçağı da var. Bıçağını gördün mü?
Evet. Evet gördüm.
Geçmiyor değil mi?
Pankeklerin.
Evet gördüm gördüm ama yeni
Saçma ya.
Buradan yap.
yeni fark ettim şekerleri.
Bence bir şey söyleyeyim mi? Olsun. Bazıları da uzun dursun.
Dondurma da var.
Boş ver. Zaten bir şey söyleyeyim mi?
Ay bun, bunlar ne?
Ay pardon.
Bilmiyorum.
Bırak bırak. Tamam bırak.
Bunlar ne?
Bazıları uzun dursun.
Şöyle yapsak
Bak
Şurası çok kötü duruyor.
asılı asılı
pankekleri.
Bunlar bence bardak.
duranları destek yapsak şöyle mesela.
Bunlar bence bardak.
Çok mu birleşik duruyor?
Evet öyle ya.
Pankeklere bakın arkadaşlar.
Onların içine tam.
Bunlar bence bardak değil mi?
Ay.
Bunlar bence bardak.
Bu şekerleri fark ettin mi?
Fark etmedim ama sonra
<laughs>
Burada da bir mallık var.
fark ettim.
Güzel değil mi?
Asıl senin burayı düzeltmen lazım.
Evet güzel. Bunları birleştirebiliyorsun.
Bilmiyorum.
Ha şöyle.
Bak bunların üstüne servis edebilirsin böyle.
Ya birleştirebiliyorsun ya.
Şöyle.
Sonra böyle kesiyorsun.
Evet. Çok iyi. Çok mantıklı.
Hı, bir şey değişmedi ama.
Kes bakayım. Durun.
Allah.
<laughs> Çok iyi.
Ya çok hoş.
Bir şey söyleyeyim mi? Neden biliyor musun? Niye öyle dengesiz duruyor? Mesela şu dolanmış, şu açılmamış mesela. Ya çok güzel olmadı mı? Eline sağlık. Mertcan neredesin? YouTube'a merhaba de.
Merhabalar. <laughs> Teşekkür ederim.
Efsane gözüküyor.
<laughs> Çok güzel oldu değil mi? Şuraya da bir altı metre alacaksın aslında. Oraya da takacaksın.
Aynen.
Çok güzel olacak.
Hands and stomp your toes, feel the magic in the air. Christmas time is everywhere. Christmas, happy time, happy fun. What a sight! Christmas joy is Christmas, happy time, let's all play. With love and cheer, it's a holiday. Come together.
Kötü bak. Arkadaşlar günaydın. Kendime smoothie yapacağım şu kalan şeylerden. Portakalım falan kalmadı, meyvem kalmadı çok. Bir tane limon, şu mandalinayı da koyabilirim gerçi. Bir tane mandalina, elma, belki biraz ayva. Ayvayı normal yiyemiyorum. En azından smoothie'ye katayım dedim. Ee, kereviz sapının sonu. Bunu bitirmek için zaten özellikle yapıyorum şu anda. Maydanoz, salatalık falan da eklerim. Sanırım şu bitti yani. Bundan kullanılmaz da. Tencereye suyumu koydum. Makarna, köfte, mantı makarna. Şöyle köfte. Suyun içine makarna atacağım. Tuz, yağ yanımda, onlardan atacağım. Sonra da üzerine yoğurtla, eee, şey yapacağım. Tereyağı sos yapacağım da evde yoğurt yok. Şimdi telefondan bir şeyler sipariş edeceğim. Getir'den yoğurtla salça vesaire sipariş ettim arkadaşlar. Suyum da burada ısındı. Kaynar şimdi. İçine bolca yağ koyacağım çünkü yapışmasını istemiyorum bir şeylerin birbirine. Tuzumu da koyacağım. Önce köfteleri atıp sonra makarnaları atayım diyorum. Çünkü yani önce köfteler atılmalı bence. Şimdi bir şey olsun, tıkırdasın, öyle köftelerimi atacağım. Köfteler böyle hani dağılmıyorsa, şey olmuyorsa böyle. Köftelerden bir üç dört dakika sonra da makarnaları atacağım. Çünkü bu makarnalar da küçük değil, hani şehriye gibi falan çabuk pişecek bir şey değil. Bakalım nasıl olacak, güzel bir tarif olacak gibime geliyor.
Arkadaşlar bir yanda smoothie'm, bir yanda mantı makarnam gördüğünüz gibi. Ama dengelemek lazım. Proteinim var, karbonhidratım var. Gayet e, doyurucu, yoğurt girince içine protein artacak falan. Smoothie'mi içiyorum. Bu zayıflamak için değil arkadaşlar. Vücuttaki fazla ödemi atmak için ben bunları içiyorum. Hem de içindeki vitaminler için içiyorum. Bu tarz şeyler özellikle belli bir yaştan <laughs> sonra artık hayatımıza, rutinimize katmamız lazım. İlaç gibi düşünün, takviye vitamin gibi düşünün. Şimdi getir siparişimde hatta göreceksiniz zaten. Kök zencefil, zerdeçal falan, e, greyfurt falan sipariş ettim. Haftanın şatında yapacağız. Birkaç gündür şat içmiyorum çünkü e, bitmişti. En sonunu içmiştim. Makarnam da hazır. Ben siparişler gelene kadar önce kahvaltımı edeceğim. Bu da zaten biliyorsunuz öğle yemeğim olacak. Alışverişlerim geldi. Bakalım neler almışız. Zencifilim. Kök zencefilim. Her sabah içtiğim şat için. Kök zerdeçalım. Makarnalar indirimdeydi ve ben bu marka makarnayı çok lezzetli buluyorum arkadaşlar. Bu makarnayı çok seviyorum. O yüzden böyle değişik değişik birkaç tane aldım. Normalde yirmili civarlarda bunun fiyatı. on dörde düşmüştü. Birkaç paket makarna aldım. Bir tane erişte var. Mantar var. Yine mantarı çok seviyorum. Evde sebze bulunsun. Sonra bunu da kremalı yapmayı çok seviyorum. Penne. Bunun pennesi de oluyor. Bunun domatesi de güzel oluyor gerçi. Evde toz kırmızı biber yoktu. Toz kırmızı biber. Kıvırcık. Belki kısır yapabilirim diye e, portakal aldım. Çok şükür greyfurtlar bu sefer o bir önceki kadar büyük gelmemiş. Greyfurt aldım. Arkadaşlar greyfurt, portakal, mandalina bu tarz şeylerin tam mevsimi. Özellikle de hani vitamin için bunları bol bol tüketin. Benim gibi eğer yiyemiyorsanız mutlaka suyunu sıkın, robottan geçin, bir şey yapın ama mutlaka bünyeye bu vitaminleri alın hasta olmamak için. Bakın ben Aralık ayındayız. Aylardır bütün herkes hasta ve yani temasta da bulunduğum halde hasta olmadım. Geçen seneden beri bu şatı içiyorum ve neredeyse hiç hasta olmadım yani öyle söyleyeyim. Ayran aldım. Süzme peynir, protein yoğurdu aldım. Kuark, kaşar peyniri bir kiloluk tek sütün, tost peyniri yani daha doğrusu. Salça, süt, yoğurt, Sütaş'ın tava yoğurdu tabii ki. üç tane de krema aldım. Bu kremalarda da indirim vardı bu arada. Evde bulunsun diye aldım. Krema da çok böyle hemen hemen bozulan bir şey değil. Evde bulunsun diye aldım. Alışveriş bu kadar arkadaşlar. Yerleştireceğim ve artık öğle yemeğimi yiyeceğim çünkü kahvaltımı bitirdim ve saat üç dört suları şu anda, biliyor musunuz? Çok geç geldi. Çünkü dışarısı kapalı ve yağmurlu. Kuryelerim Allah Allah yardımcısı olsun. Dışarıda hava bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar günaydın. Aslında tünaydın. Şu an saat on iki suları. Biz Nilda ile sabah yedi buçukta uyandık. sekiz, sekiz buçuk arası kahvaltı ediyorduk. Sonra ben e, bulaşıkları atıp tekrardan uyuyakalmışım. Nilda da içeride etkinlik ve çizgi filmlerini yapıyor. Çocuk ne yapsın? Ama kendimi şu an çok dinlenmiş hissediyorum. Nilda da bantlar, boyalar, etkinlikler takılıyor.
Çok, çok eğlenceli. Arkadaşlar etkinlik çok...
Hangi etkinlik çok eğlenceli? Göster bakalım neymiş o? Şunu bir kapatayım.
Ee, kraliçe yapıyorum. Ağız burun yapacağım. Beş.
Nilda ile kremalı makarna yapıyoruz arkadaşlar. Tuzunu attın mı Nilda?
Attım.
Tamam.
Hop.
Şimdi karıştırmana çok gerek yok anneciğim.
Şu anda sertler.
Şurada da mantarı yapacağız.
Bak sinirleniyor. Hele bak sinirli makarna. Bak. Bir makarnasını alınca böyle kendi geliyor.
Ama bana sinirleniyor. Gelin. Anne taşıyor.
Niye böyle hareketler yapıyorsun annem sen?
Anne taşıyor, taşıyor.
Taşmıyor. Kabarıyor sadece.
Taşıyor.
Makarnamız pişti.
Tamam.
Suyunu da çekti. Tam yeterli su koymuşum. Buraya da baharatlarımızı ekledik. Köri, kırmızı toz biber ve karabiber. Oraya değil. Oraya değil. Mantarı ekleyeceksin. She cooking.
Anne ben sadece makarna yiyeceğim.
Üstümü değiştirdim. Şöyle bir yüzüme kremler falan sürdüm. Nilda odasında Aa, hala çizim mizim boya moya etkinlik metkinlik yapıyor. Salondan kaldırttırdım, odasına götürdüm. Aldığım çikolatalar vardı ya şurada. Şu çikolatalar. Şimdi şunu deneyeceğim. Canım çok tatlı çekiyor. Bu kadar enerjisiz ve halsizliğimden de anlamışsınızdır ayın o dönemi. Her çeşidinden aldım A yüz birden. Hiçbir çeşidini beğenmedim arkadaşlar. Genelde beğenmediğim şeyleri göstermeyi sevmem ama uygun fiyatlı diye benim gibi gidip her çeşidinden falan filan almayın çikolata aşeriyorsunuz diye. Bu arada ben gluten diyetinde falan biliyorsunuz ya da normal işte dikkat ettiğim dönemlerde gold severiz. Ee, bu tarz paketli şeyler falan yemiyorum ama sade, hani şu tarz sade çikolatalar yiyorum. Bitter ya da sütlü çikolata ya da fındıklı fıstıklı olanlardan yiyorum bu arada. Bunu açalım bakalım nasıl bir şeymiş. Şöyle bir şey. Bunu bu arada ben nereden aldım? Ee, yemek sepetinden aldım arkadaşlar. Marketinden. Bilmiyorum her yerde var mıdır. Şöyle bir dur, deneme şeyleri gibi şuradan şöyle kırayım. İçi şöyle. Hmm. Bir şey diyeceğim. Bu çok iyiymiş.
Ben ısıracağım yeter.
Biraz gizli bir geçitler, geçitler var. Oraları kullanacağız.
Hmm.
Bizi de götürür müsünüz peki? Biz burada mahsur kalmayalım.
Nasıl tadı?
Helikopter altı kişilik.
Güzel.
Buradan bizi İsviçre'ye götürmemiz lazım.
Tamam. O zaman biz de gelelim. E, doktor
Bu arada size bu şortu göstermek istiyorum. Ben bu şortu sanırım alalı böyle bir, bir sene yakın olmuştur. Ben bu şortun arkadaşlar içine dahi giremiyordum. Yani şu baldırımdan içine girmemişti ve ben şortu böyle indirimde çok uygun fiyata ve çok beğenerek almıştım. Bu tarz böyle voleybolcu şortlarını çok beğeniyorum. Ama hiç gibi içine giremediğim zaman çok üzülmüştüm. İade de etmedim. Dedim ki ben zayıflayınca bu şortu giyeceğim dedim. Ve dün akşam denedim. Şortun içine girdim. Şaşırdım. Bir de çok hafif, hani çok belli olmuyor ama çok hafif bol. Ama daha da bol olacağı günler gelecek inşallah. Şort böyle oldu.
Na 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 na. Na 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 na. Na na. Uzaktan da şöyle duruyor. Pa, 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 pa. Şöyle bir e, tablo almıştım bu arada, o geldi. Bunu açacağım şimdi, çok heyecanlıyım da ben bu beklediğimden çok büyük geldi.
Anne ben çekecektim anne.
Sen çek, ben açayım o zaman anneciğim. Salonda mı açsak? Ya da burada mı açalım?
Evet evet. Salonda salonda. Gel salonda. Şu ışıkların karşısına geç. Şey, havada duruyorum ben, tamam mı? Her şey gözüküyor şu anda. Anne popitlerini ya bozma.
Tamam.
Popitleri bana lazım olacak etkinlik yaparken.
Keşke makas ya da bıçak olsaydı ama kopmuyor.
Ben sana bıçak getireyim mi? Heh?
Olur.
Bir dakika, şu kamerayı şuraya bırakayım.
Öyle olmaz.
Oldu oldu. Oldu. Düşmez. Sarı bıçak getirdim. Sarı bıçak. Dikkat et. Anne. Şu kamerayı buraya bırakıyorum, tamam mı? Şu kamerayı şuraya bırakıyorum, tamam mı? Şöyle. Popitlerini patlatmadan anne. Yapmasını kapatayım. O popit, popitleri de alsın. Şöyle aç. Bir de gö göster arkadaşlar.
Wow.
Ben sonra geri takacağım ama Benziyor mu benim tablomda o tablo? Bu da zebra, o da zebra. Arkadaşlar benziyor mu? Oha, benziyor gerçekten. Anne! Çok yakıştı oraya. Gerçekten çok yakıştı.
Kamerayı çeksene.
Çok yakıştı anne oraya. Oha, çok yakıştı oraya.
Şöyle oldu. Ya güzel oldu bence. Değişik bir hava oldu. Çok büyük. Ben inanın bu kadar büyük beklemiyordum. Dur şu perde şey olsun. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce burada iki ışık olmalı mı şu yıldızlardan? Ve e, tabloda böyle oldu arkadaşlar. Ben bu kadar büyük olmasını beklemiyordum. Büyük olması falan çok hoşuma gitti yani. Çok sevdim. Güzel oldu. Karşı duvar çok boş duruyordu çünkü. Arkadaşlar benim için dinlenme vakti geldi. Kitap okuyacağım. Sonra uyuyacağım. Bu da benim dinlenme ışığım ve dinlenme saatim. Kitabımla beraber. Ee, Aralık bitmeden bir video daha yayınlamak istiyorum ve bu videonun çoğunluğu temizlik olacak. Çünkü evi temizlemek istiyorum arkadaşlar. Nevresimleri değiştireceğim. Nil'in odası zaten yani sürekli bir temizlik istiyor ama ee, <laughs> yapacak bir şey yok. Ve yine birkaç tane daha kargo açabiliriz çünkü yine biraz alışveriş yaptım. Ee, o zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.